Selam. Bugün Minecraft'ta yaptığım evi göstereceğim. Biraz sessiz olabilirim. İlk videom çünkü. Hiç tecrübeli değilim. Burada yaratıcı dünyaya girdim. Yüksel, yüklense artık. Yükleniyor. Bekle, bekle. Bekle. Hah, oluşturdu. Skinim mükemmel. Saitama. Şuradan ev yazılı paspasa basıyoruz. Şunu attık. Şöyle ceketimizi asıyoruz. Astım sayın siz bunu. Burada bir burada hediyeleriyle beraber çam ağacı var. Burada GigaChat köylümüz var. GigaChat. Bence Sig- Sigma mı GigaChat mi, yorumlara bekliyorum. Yorum kasmak için değil, sadece ilk yorumları almak için. Burada oturabildiğimiz böyle koltuk takımı gibi bir şey var. Burada açılmayan dolaplar var. Ekmek, bıçak, meyve şeyi. Bunlar tabak olarak, bunlar da zaten sandalye. Bunları boş verelim de benim odaya geçelim yukarıda. Öz kitaplık. Bu da keyfi istediği zaman açıl, istemediği zaman açılmayan lamba, yatağım. Burada yine aynı lambadan. Burası da çalışma yerim zaten. Burası şöminem. Yanıyordu az önce. Hemen yakalım geri. Çakmak taşı aldık. Hemen yaktık. Burada bir piyanom var. Halılar mükemmel. Burada yeşillik var. Tırmanamıyoruz. Uçtum. Game mode olduğum için.
Böyle led ışıklar var. Demir kapıda. Şimdi burada böyle bir teleskobum var. Ee, yukarı yani gökyüzünü gözlemliyorum. Kesinlikle komşuları gözlemlemiyorum. Burada konuşma yapmak için mikrofonum var. Buradan böyle alabiliyorum. Helele hebele hebele falan filan koyacağız. Ben turuncu rengini sevdiğim için turuncu yaptım her şeyi. Bu arada en sevdiğiniz renk ne, onu da yorumlara yazın. Bu sefer yorum kasıyorum. Gerçi bu videonun pek izleneceğini düşünmüyorum ama yine de burada bir orman var. Ve burada gezgin tüccar var. Bakalım ne satıyor. Hmm. Bir şey deneyeceğim. Bakalım kovayla beraber mi alıyor yoksa kovayı bırakıyor mu? Aldık su kovasını. Takas dedik. Kovayı da alıyor bu. Neyse siz boş verin onu da. Normalde ben şey yapacaktım. Buraya havuz yapacaktım. Şöyle bir yer. Havuz olacaktı. Ama olmadı. Yapamadım. Vaktim yetmedi. Artık böyle derede yüzeriz. İnşallah yüzeriz. Önceki kayıt biraz uzun olmuştu ve sesim asla gelmiyordu. Şimdi düzelttim. Burada evin arkadan görünüşü. Beşiktaşlıyım bu arada, soranlarınız olacak. Ve yüzümü ne zaman göstereceğim? Asla. <laughs> Gerçek yüzümü ne zaman göstereceğim bilmem. yüz abonede falandır herhalde. Bir de elli abone. Bu da karakterin yüzü arkadaşlar. Arkadan görünüm. Önden görünüm. Ben genelde iç görünüme alışığım ama bazılarınız böyle oynayabiliyor. Mesela büyük Minecraft kanalları Opernix, Volage gibi, Peach yani şeftali anlamındaki Peach gibi olanlar oynayabiliyor böyle. Neyse arkadaşlar, bu videoluk da bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler dilerim. Saygılar.